Merhaba sevgili kardeşlerim, hoş geldiniz. Şoti Game'de bir 10 kutu açmaya daha geldik. Bir 10 kutu daha açacağız. Ve 10 kutuda geçen bölümde hiçbir şey çıkmamıştı. Bu sefer açacağımız 10 kutuda artık bir karakter bekliyorum en azından. Çünkü karakterim, 3 tane karakterim yok ya. Hatta 4 oldu. Evet. Yeni gelen karakterle birlikte 4 oldu. Kutulardan çıkar, kutulardan çıkar, brawl pass alabilirsin veya kutulardan çıkar diye 4 tane karakter var. Bizim açtığımız en son 500 kutuda hiçbir şey çıkmadı. Bu yüzden şu an açacağımız 10 tane kutudan bunlardan herhangi birisinin çıkmasını çok istiyorum. Hadi bakalım, belki bunu arttırabiliriz. 15 kutu da yapabiliriz. Şimdilik şu zaten brawl pass alacağız gibi gözüküyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tam 45'e kadar kutu açacağız. 10 değil, tam 15 tane kutu açacağız. Ve bu 15 tane kutuda artık bir karakter istiyorum. Evet. Muhteşem bir başlangıç. 140 elmas muhteşem bir başlangıç oldu. Bu elmas, bir 61 elmas daha Trabzonlu kardeşlerime selam olsun. Bir soğuk su içelim. 2'de 0. Herhangi bir bonus, herhangi bir gadget, herhangi bir yıldız gücü de dahil olmadı. Ama şu an bakalım neler yapacağız. Bir büyük kutu daha açıyoruz. Ve bu büyük kutudan artık ya bayağıdır karakter çıkmadı. Bir karakter ver be. 257 el altını aldık. Ve mega kutu. Mega kutu. Bu megadan ümidim var benim ya. Dokun diyor. Dokunmayayım be. Hadi be. Dokun diyor. Supercell, sen çok mu cimrileştin? Yoksa bana mı öyle geliyor? Neden böyle şeyler yapıyorsun? Neden bana karakter vermiyor? 31. 31. ödülü açıyoruz. Büyük kutu. 31. büyük kutuda karakter çıkacak abi. Sayı çok güzel. Sayı çok güzel. Sayı çok güzel. 31'de yeni dövüşçü Griff. Evet güzel. Koca kafalı değişik bir karakter çıktı. <laughs> Çok güzel oldu. Yaşasın. Ve alalım abi. Şimdi en azından 45'e kadar değil 10 tane kutu sallayacağız abi. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 38'de bırakacağız. Çünkü karakteri kaptık. Bir karakter. Kalan bir. Abi bu şeyin, Griff'in ödüllerini veriyordu değil mi? Şu Griff'in ödüllerini alalım hemen. Griff'i hemen seviye atlattıralım. Hatta mümkünse Griff'i maxlayabilirim. Evet, Griff'in hemen yine güçlendirmelerini alıyoruz.
Ama bu Griff'in güçlendirmelerini alırken şu Griff'i sanki bir arttırayım. Enerji, yani bir yükselteyim Griff'i. Çünkü Griff'i yükselttiğimiz zaman takıldı. Şimdi geldi. Şimdi Griff'i yükselttiğim zaman belki evet, Griff'i yükseltemiyorum bu arada. Burada takılıyor. Oyunun ilginç bir bug'ına şahit olduk. Böyle bir bug yok. Şu an Griff'i yeni çıkardım. Griff'i yükseltmek isterken ekran bu şekilde kalıyor. Yükseltme tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi yükselmiyor. Boş bir yere bastığımız zaman Griff tekrardan kendine geliyor. <clears throat> Oyun saçmalamış durumda. Ve biz kutu açmaya devam edelim. Çok ilginç. Griff'i yükseltemedim. Gerçekten ilginç. Oyun orada kaldı. Neyse, bunun yanında en azından bir Griff'in yıldız gücünü falan yakalarım. Belki gadget'ını yakalarım kafasındaydım. Ama öyle bir şey olmadı. O yüzden kutu açılımına devam ediyorum. Ama karakteri çıkardığımız için bizim de biraz heyecanımız düştü. Ama sıkıntı yok. 45'e kadar açacaktım. Açmayacağım 45'e kadar. 38'de hatta geldim ya. Bu mega kutuyu da açıp bırakacağım arkadaşlar. Umarım mega kutudan doğru düzgün bir şeyler gelir. Bir karakter daha gelse ne güzel olurdu. Öyle bir şey gelmedi. Bonus verdi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kutu açılımı videoları devam edecek. Bu sizin like sayınıza, izlenmenize, bu videoyu paylaşmanıza bağlı. Zaten videoyu bu saate kadar izlediyseniz, bu zamana kadar, sonuna kadar izlediyseniz lütfen like atmayı, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. ŞotiGame Tsubasa ve SotiGame Pokemon Go kanallarının da açıklamalarda linki var. Onları da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın kardeşlerim. Bay bay. Yine bir karakter çıkardık. İyisin Şoti.